Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte en önemli konu olan sigara hakkında ne için başladım, neden başladım onu açıkla- açıklayacağım. Sigarayı ne için başladım diyeceksiniz, çünkü ben o dönemden uzun sürdü. Yani ben sigarayı ne zaman başladım? Ben sanırsam on sekiz ile on dokuz yaşımda başladım. Yani bir yıl önce fazladı. Sigarayı başlamamın sebebi de millet herkes içiyor diye. Ayrıca en çok kim içiyor biliyor musun? Kim olacak? Dedem içiyor. Ama bu haksızlık, dedem kaçak sigara içiyor, dört beş paket alıyor, bana bak ya, ben bir paket alıyorum. Bu ne oğlum? G T A beş roleplay mi oynayacak gibi? Sigara baksana oğlum, ağır bir sigara. Şu an bazı arkadaşlar şöyle diyor. Marka hangi sigara adını kullanıyorsun? Winston Stanley Blue kullanıyor belki. Ulan sigarayı ne için bırakmadım? Allah dedeme dedem diyor ki bana bir de şey dediği şey var dedem dediği şey var, sigara bırakamıyor. Ondan sana ben dedim ki onu dedeme dedim bana bırakacaksa bırakmadığı sürece ben de bırakmam. Dedem diyor ki boş ver içerim gitsin diyor. Bence de dedim. Dedem keşke doğmasaydı da ben de kurtulmuş oldum dedemden. Annem diyor ki bir de dediği şey var. Bu arada an, eğer dedem olmasaydı ben de olmazdım diyor. Doğru, neyse o da doğru. Neyse konumuz bu değil. Asıl ben sigara ne için başladım? Çünkü zevk alıyorum sigara içmekten. <laughs> Millet sigarayı bırakmaz ki. Ben sana söyleyeyim. Sigara başlamamam en büyük neden keyif almak için ya da zevk almak için başladım. Bazen de abi nargile içmeyi biliyor musun? Biliyorum ki. Bazı insanlar şöyle yaş kaç diyor iki bin yedi. on dokuz zaman koyayım. Ben iki bin dörtlüyüm. iki bin yirmi dörtte de yirmiye gideceğim. Aa, sigara bırakmayı düşünüyor musun? Düşünmüyorum bile. Hatta sigara başlama en büyük neden millet herkes içiyor diye.
Biraz da yandık. Millet sigaraya başlamamın en büyük nedeni de millet herkes içiyor diye, yani sıkılmayayım diye. Millet sigara içmeye başladı. Eskiden böyleydi. Aslında yani sigaralar pahalı. Ben Winston biliyorsun, bak Winston Cylinder Blue ben ona var ya elli beşe almıştım. Olan eski elli, elli otuz kırk lira, otuz beş kırktı, şu anda zam geldi. Millet sigara bakayım dedim bakkalda yağmala yağmala satan sömürdüler lan. Ulan bu nedir lan? Millet ben size Tayyip Erdoğan ne kadar kaçak sigaraya önem zam yaparsa yapsın millet alacak. Yani siz Tayyip kısaca boşuna zam yapıyor. Her neyse konumuz bu değil. En önemli olan ben sigara ne için başladım? Çünkü zevk ve keyif için başladım. Ben sıkılmıyorum da. Abi ben göre ben geç enerji içi- bazı insanlar diyor ki enerji içeceği içiyor musun? İçiyorum tabii oğlum. Peki sigara ha arkadaşlar sizce sigara hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Abi ben sigara ne için başladım? Çünkü sıkılmıyorum abi. Adam bana göre abi bana göre şey çok zor. Nasıl diyeyim biliyor musun? Sigara mı? Elektronik sigara yani puf yani diğer adıyla elektronik sigara çok zor. Çünkü zorlu şu ki bıçakla ya mutfak bıçağıyla gerçek bıçakla alıyorsun, bunu açıyorsun, açma arka kapağı açması var, şey onun yağsını doldurması var, zor iş o bana göre. Biraz zor.
Ama var ya, sigaradan sıkılmış değilim. Neyse, sigara daha da başlamamın nedenini açıkladım zaten, kısaltılmış. Çünkü sigara başlama sebebi abi sigara olmayınca sıkıcı geliyor. Ne bileyim yani insan sigara içmemiş gibi hissediyorsun ya da ne bileyim baskı kurmuş gibi hissediyorum. Yani ben ne bileyim yani sigara içmeyince rahat duramıyorum mesela. Abi sigara başlamamın en büyük neden tabi bunu sırf şey için değil yani, ne bileyim yani sırf babamdan öğrendiği için değil, dedemden öğrendiğim için başladım. Tabi dedem mal gibi kaçak sigara alıyor ama bu haksızlık abi ya. Abi saçma, neyse daha fazla bir şey diyeceğim bir şey yok. Ulan sigara başı on bin lirayla abi sigara başlayınca al- alıyorsun, keyif alıyorsun oğlum. Elektronik bak Volvo elektronik sigara ömrü maksimum bir iki ay. E bu bir ay iki aysı kimse vermez ki. Vazo'da şöyle bir şey var yani elektronik sigaralarda şöyle bir şey var. Onu bir defa doldurabiliyorsun, diğerleri dolduramıyorsun. Böyle saçmalık var. Abi çok saçması Vazo ya. E bir defası kimse vermez ki. Olacaksın sınırsız olacak yine. Bir sigara dediğin şey sınırsız oluyor ya. Abi yani şu an ekran karanlık gözükebilir size ama fakat şeyler gözüküyor. Hani sabah oldu ya, ondan kar karanlık gözüküyor. Ben sigarayı neden bırakmıyorum? Çünkü keyif alıyorum abi. Sigara sıkılmıyorum. Ondan dolayı bırakmıyorum. Yoksa bırakırdım. Her neyse. Konumuz daha da bu kadar. Neyse. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür videoları seviyorsanız video beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın ve bildirim tümü açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.